Olumlamalar, devam ediyorum olumlamalara. Ece Öner'in bir lafı var. Her kelime bir büyüdür der. Her kelime kendi tınısıyla birlikte kendi olasılıklarını açar. Sen olumsuz söylersen olumsuz olasılıklar açılır. Sen olumluyu konuşursan olumlu olasılıklar açılır. Diyoruz ya, enerjiyiz. Her şey enerjiden oluşuyor. Sen negatifi çoğaltırsan negatif çoğalacaktır. Sen pozitifi yönelirsen pozitif çoğalacaktır. Şimdi önce negatif, yani olumsuz olduğumuz yönleri bulalım. Örnek veriyor. Ben kendimden verdiğim örnekten devam edeyim. Ben şanssızım örneğinden. Ben şanslıyım. Şimdi bunu tabii bir kodla olmuyor. Bunu 33 kez bir olumlama defteri yapacağız kendimize. Hayal defteri gibi bir olumlama defteri yapacağız. Bu olumlama defterine diyeceğiz ki takıldığımız her noktayla ilgili olumlu cümleler kuracağız. Cümle mi, me, ma, yani olumsuz ekler almayacak. Ben olumluyum, ben pozitifim, ben şanslıyım, ben değerliyim şeklinde 33 kez yazacağız. Bunu bir gün yapacağız. Aynı gün, aynı saatte bir mum ışığının karşısında ikinci gün yapacağız. Ve aynı kelimeleri üçüncü gün aynı saatte gene mum ışığının karşısında yapacağız. Şimdi bu şekilde yazdığımızda biz bilinçaltımıza o yaptığımız negatif kodun yerine pozitif kodu koymuş olacağız. Dolayısıyla hayatımıza takıldığımız noktaları yavaş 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 çözeceğiz. O kelime ben şanslıyım, ben şanslıyım, ben şanslıyım şeklinde 33 kere tekrarlanacak.